Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde kurulum yaptıktan sonra hazır bir şekilde form nasıl oluştururuz bundan bahsedeceğim. Bizim kodlarımıza oluşturduğumuz bir tane penceremiz vardı. Bu pencereyi şu şekilde açacak olursak böyle bir penceremiz çıkıyor. Bunu bu şekilde bu kodları yazarak da yapabilirsiniz. Hazır şekilde yapmanın iki yöntemi var. Birincisi kurulumla gelen şu kısa yoldan yapabiliyorsunuz. Buradan direkt oluşturabiliyorsunuz. Ya da buraya gelip new dedikten sonra other bölümünden buradan Window Builder seçeneğinden buradan JFrame'i falan seçip işlem yapabilirsiniz. Ben hızlı olan tercih ederim. Buradan Swing kütüphanesinden JFrame oluşturmasını istiyorum. Tabi bu JPanel üzerinden oluşturacak. Ben isim olarak pencere demesini istiyorum. Yani class'ın ismi pencere olsun. Herhangi bir pakete atamasını istemiyorum. Burada da dahil etti süper sınıf bu olsun istiyorum. External olarak JFrame'i dahil ettim. Bunu dahil ettikten sonra burada gördüğünüz gibi bir tane private bir özellik oluşturuyor. JPanel üzerinden biz frame istedik ama bu panel üzerinden oluşturuyor. Yani değişen aslında bizim için bir şey yok. Bunu bu şekilde çalıştırdığınız zaman gördüğünüz gibi bu böyle bir pencere geldi. Burada kenarlıkları falan mevcut. Bunu oluşturabiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu özelliklerini değiştirmek isterseniz burada design bölümü var. Bu tasarım bölümünde bunun properties özelliklerini kullanabilirsiniz. Burada özellikleri mevcut. Burada daha fazla özelliği de var. Bunları da kullanabilirsiniz. Bunları şu an istemiyoruz. Restore default diyerek. Burada eventler falan var. Mesela mouse'la alakalı eventler var. Tıklandığında falan vesaire. Bu eventleri sonra anlatacağım. Bunlar eventlerle alakalı bölüm. Burada tasarımla alakalı bölümlerimiz mevcut. Yerleşimle alakalı burada içerinde ayarlar falan mevcut. Class'ımız mevcut. Background arka plan rengi var. Arka plan rengini Swing Color ile burada değiştirebiliyoruz. Mesela şu kırmızı olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kırmızı geldi. Ve hatta farklı bir renk yapalım. Yeşil olmasını istedim. Bu şekilde bir görüntü karşılayacak bizi. Bunu çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi yeşil bir rengimiz oldu. Burada diğer özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Kenarlık şu an gözükmüyor. Kenarlık ekleyebilirsiniz. Burada başka hangi özelliklerimiz var? Şöyle bakacak olursak arka plan rengimiz mevcut. Kenarlığımız yok. Burada aslında daha fazla şey ekleyebiliyorsunuz. Şu default pencereye geldiğinde zaman mesela buraya gelip JPanel'den önce şuraya set title deyip buraya mesela pencere diyebilirsiniz. Aslında bu özelliğin de gözükmesi gerekiyor. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi burada pencere ismi geldi. Tasarım kısmına gittiğimiz zaman burada aslında olması gerekiyor ama Evet, şuradan dolayı yanlış yere tıkladım için. Yani şuraya tıklarsak daha fazla pencere geliyor. Burada title'ımız mevcut. Title'ı bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Mesela buraya gelip yeni pencere dersem programı çalıştığımda şuradan dolayı programı çalıştırdığımız zaman yeni pencere yazısını buradan görebilirsiniz. Yani burada değiştirebiliyorsunuz. Burada birçok şey mevcut. Yani ayarları falan var. Font ayarları, ön renk ayarları falan var. İkon değiştir, yani şuradaki ikonu değiştirebiliyorsunuz aslında. Burada sizin bilgisayarınızdan ekleyebileceğiniz resminiz yok. Şurada kendi bilgisayarınızdan resim bulabiliyorsunuz. Mesela ben şu resmi kullanmak istiyorum. Bunu eklemesi zaman gördüğünüz gibi küçük bir ikon ekledi. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi ikonun değişti. Yani bu Java'nın ikonu gitti. Bizim kendi e, ikonumuz geldi. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Bilgisayarına bir resmi ekleyebiliyorsunuz. Buraya da gelince şurada gördüğünüz gibi şöyle bakacak olursak burada da zaten bizim ikonumuzun geldiğini görebilirsiniz. Burada dosya yolu mevcut. Şuradan eklemiş. Bu şekilde hazır bir form oluşturabiliyorsunuz. Tasarımlarını da yapabiliyorsunuz. Renklerini falan oluşturabiliyorsunuz. Bu hazır bir form oluşturma özelliğimiz. Burada yeniden ölçeklendirilebilir özelliği var. Mesela bunu kaldırabiliyorsunuz. Burada true diyor. Bunu false yaptık şu an. Programı çalıştırdığımız zaman bunu artık gördüğünüz gibi sağdan soldan çekemiyorsunuz. Ama şurayı tekrardan işaretleyecek olursam burası true oldu. Programı çalıştırırsam gördüğünüz gibi sağdan soldan çekebiliyorsunuz. Bununla birlikte başka neyi özelleştirebiliriz? Auto request özelliğimiz var. Her zaman en üstte olsun diyor. Yani bu aslında şu manaya geliyor. Şuraya tıklayacak olursak programımızın her zaman en üstte çalışmasını istiyoruz. Şöyle mesela normal şartlarda ben şuraya tıklarsam buranın gitmesi gerekiyordu. Herhangi bir yere tıklasam şu pencerenin gitmesi gerekiyordu. Bunu tekrardan şurayı kapatacak olursam programı çalıştırdığım zaman mesela şu an olduğu gibi tıkladığım gördüğünüz gibi geriye gitti. Burayı tekrardan aktif ettim. Şunu kapatırsam programımızı çalıştırdım. Ben herhangi bir yere tıklarsam gördüğünüz gibi artık benim şu pencere hiçbir yere gitmiyor. Arka plana geçmiyor. Bunu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Daha birçok özelliğimiz mevcut. Bunun dışında başka ne yapabiliriz? Yani bu tarz özellikler, bu formun özellikleri tabii ki. Bu içerisinin özelliklerini de değiştirebiliyorsunuz.
Bu formun özelliklerini değiştirebilirsiniz. Bu içeriğimizin özelliği, yani şu rengi değiştirebiliyorsunuz. Bunun boyutunu büyütebiliriz bu şekilde. Buradan büyüttüğümüz zaman gördüğünüz gibi buraya da etkisi oluyor. Şurada baktığımız zaman da burada set bounds özelliği var. Mesela soldan ve sağdan uzaklığı var. Burayı değiştirebiliyorsunuz. Mesela burayı iki yüz yaparsak programı çalıştırdığımız zaman daha aşağıda karşımıza çıkıyor. Şurasında beş yüz yaparsak gördüğünüz gibi daha solda çıkıyor. Bunu tasarım olarak konumu neredeydi? Şuraya tıklarsak şuradaki bound özellikleri var. Set bound diye geçiyor. Buraya mesela beş yüz yaparsak OK diyorum. Şurası oluşmuş olur. Tasarım bölümüne bakacak olursak şununla çakışmaması lazım. Şunu silmemiz gerekiyor bu özelliğin oluşması için. Programımızı çalıştırırsak gördüğünüz gibi küçücük bir şey çıktı çünkü buralar sıfır. Tekrardan tasarım kısmına gittiğimiz zaman şu özellikleri de düzenlememiz gerekiyor. Bunun soldan uzaklığı, sağdan uzaklığı, yani yukarıdan uzaklığı iki yüz olsun, genişliği beş yüz olsun, yüksekliğimiz de iki yüz olsun diyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi şu özellikle, yani şu şekilde bir pencere bizi karşılayacak. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bir pencere geldi. Yüksekliğimizi tekrardan değiştirecek olursak mesela şurası da beş yüz, hatta dört yüz olsun. OK dersem gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey bizi karşılıyor. Programımızı çalıştırdığımız zaman bizi aynı şunun boyutuna bir pencere karşılıyor. Burada isteseniz burada da müdahale edebiliyorsunuz. Yani şu kodlar bu şekilde eklenmiş oluyor. Bu şekilde tasarım kısmında bu form özellikleri, bunların daha diğer şeyleri var. Onları da ekledikçe onların da özelliklerinden bahsedeceğim. Formu bu şekilde oluşturup bu özelliklerini düzenleyebiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.